Günaydın, hayırlı sabahlar Sayın Valim.
AK Parti Bolu Milletvekilleri Arzu Aydın ve Fehmi Küpçü'nün de yer aldığı T B M M Dilekçe Komisyonu heyeti Kilis'i ziyaret etti. Dilekçe Komisyonu Başkanı ve AK Parti İstanbul Milletvekili Mihrimah Belma Satır Başkanlığında Kilis'e giden heyet, Vali Recep Soytürk'ü ziyaret ederek şeref defterini imzaladı. Heyette AK Parti Bolu Milletvekili Arzu Aydın ve Fehmi Küpçü, AK Parti Kilis Milletvekili Ahmet Salih Dal, AK Parti Kayseri Milletvekili İsmail Tamer ile C H P Şanlıurfa Milletvekili Aziz Aydınlık yer aldı. Kilis İsmet Paşa Mahallesi Muhtarı Ali Polat'ın yirmi dört Mayıs iki bin yirmi bir'de verdiği dilekçe üzerine kente geldiklerini belirten Satır, yerinde inceleme yapılmasını kararlaştırdıklarını ifade etti.
Kilis ili İsmetpaşa Mahallesi Muhtarı Ali Polat'ın yirmi dört sıfır beş iki bin yirmi bir tarih ve on sekiz bin sekiz yüz altmış iki numaralı dilekçesinde özetle Suriye Arap Cumhuriyeti'nde iki bin on bir yılı Mart ayında iç karışıklıkların başlaması sonrası uluslararası koruma bulmak amacıyla ülkemize gelen Suriyelilerin on kilometre uzaklıktaki Kilis iline yerleşmesi üzerine Kilis halkının Suriyelilere dünya ve insanlık için örnek teşkil edecek şekilde barışçıl ve paylaşımcı bir tutum sergilendiklerinden bahisle bu ortamın dünyaya duyurulması için Kilis iline komisyonumuzca yerinde inceleme yapılması talep edilmiştir.